Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dakika arkadaşlar, neyse.
The Amazing
Bugün sizlerle hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Amazing Digital Circus karakterleri ve onların en sevdiği şeyler ya da onların işte bilmem ne en büyük korkuları ya şu ya bu, onları şey yapacağız arkadaşlar. Bu arada aranızda inanılmaz dijital sirki bilen var mı? Hemen yorumlara yazsın. En sevdiğiniz karakteri de yazmayı unutmayın. Ve hemen videoya başlayalım. Bu videolarda yani böyle teker teker gideceğim. Şimdi böyle teker teker böyle yok yiyeceklerin en sevdiği yiyecekleri, en büyük korkuları falan diyecek. Şimdi ilkinden başlayalım. En sevdiği yiyecekler.
Oh yeah.
The Amazing Digital Circus characters and their favorite foods.
Evet. Tamam.
Pomni.
Başladık. Pomni'nin en sevdiği yiyecek neymiş?
McDonald's Happy Meal.
McDonald's.
Also Thanksgiving turkey.
Ha, yes bir. Ha, şuna bakın.
Jax.
Jackson.
Chocolate bowling balls that he likes to drop on people. Zooble.
Zooble'ınki neymiş?
Lipstick.
Lipstick yenmez ki.
Kinger.
Kinger.
Melted chess pieces.
Ha, hadi o nasıl tam sen şey.
Ragatha.
Ragatha.
Strawberries. Gangle.
Ha, o da kırmızı.
Microwave ramen.
Noodle işte tam.
Kaufmo.
Kaufmo ne?
Custard pie.
Pie. Tamam.
Moon. Moon pie.
Ha, doğru.
Bubble. Bubblegum.
Ha, düşmeliydim.
Gloinks.
Stolen Things.
Legos.
Ha, Lego'ymuş.
Gloinks Queen. Fried Snake.
İyi, bu ne böyle ya?
Caine.
Bu ne?
Human eyeballs.
Kane,
And also organs. And also bodies. The mannequins.
Mankenler.
Whatever they get served at Denny's.
Tam makul bir şey.
Okay, everybody, I hope you enjoyed the video. Comment down below what you want to see next for the
Tam bu en sevdiği yiyeceklerdi. Şimdi en sevdiği silahlara geçiyoruz. Arkadaşlar, en sevdiği film yok mu?
Oh yeah.
Bunların en sevdiği film yok mu? Arkadaşlar, ben en sevdiği filmlere meraklıyım. Ha tamam, favorite movies.
Oh yeah.
İşte en sevdiği filmler.
Digital Circus characters and their favorite movies.
Merak ediyorum.
Pomni.
Pomni.
The Silent Voice.
Bu ne ya, ben bunu izlemedim.
Jax.
Jax.
The Dark Knight.
Bunu da izlemedim.
Zooble. Toy Story.
Bunu izledim, bunu çok seviyorum.
Kinger.
Kinger.
Lord of the Rings. Return of the King.
Yok, bunu izlemedim.
Ragatha.
Ragatha.
The FNAF Movie.
Biliyorum da izlemem izin vermiyor.
Sun.
Bu ne? Hasan.
Up.
İzledim. Bunu izledim.
Gangle.
Gangle neymiş?
Pride and Prejudice.
Ne alaka hiç bilmiyorum.
Kaufmo.
Kaufmo.
It's a Wonderful Life. Moon.
İzlemedim. Bu ne?
2001 Space Odyssey.
Bunu da izlemedim.
Bubble.
Bubble. Neymiş?
Spider-Man Across the Spider-Verse.
Yarısını izledim.
Oinks.
The Adventures of Clutch Powers.
Ben Lego sevmiyorum.
Queen.
Glowing Queen.
Gone with the Wind.
İyi, aşk filmi.
Kane.
Kane.
The Greatest Showman.
Mantıklı ama izlemedim ben The Great Showman'ı. Mankenler.
Sixth Sense.
Sixth Sense.
Thank you so much for watching. We hope you enjoyed the video. What's your
Tamam. Aa, doydu Doğman. Neyse. Şimdi filmlere de baktık. En sevdiği uygulamalar.
Oh yeah. The Amazing Digital Circus characters and their favorite YouTubers.
Dijital sirk karakterleri ve onların en sevdiği... Ha, YouTuber'larmış. Logo değil. En sevdiği YouTuber'larmış. İlginç. Deneyelim.
Pomni.
Ben.
Nerdy Nummies.
Ya.
Jax.
Ben.
Scumbag Dad.
Ne?
Zooble.
Saçma sapan.
James Charles.
Bu kim ya?
Kinger.
Ben olsun. Lütfen.
Chess.com.
Ya.
Ragatha.
Ben.
Any crochet YouTuber. Gangle.
Mr. Beast mi?
Abby ASMR.
Yok.
Kaufmo.
Mr. Beast.
5 Minute Crafts. Moon.
Mr. Beast.
Sunset Timelapse.
Evet, tamam.
Bubble.
Mr. Beast.
The Ventist. Gloinks.
Mr. Beast.
Preston Plays.
Ama.
Gloinks Queen.
Mr. Beast.
Nikocado Avocado.
Bu ne ya? Saçma sapan obez adam.
Kane.
Mr. Beast.
Flamingo. Mannequins.
Mr. Beast.
Restocking ASMR. Okay.
Anca bu kadar olur zaten. Neyse, bir sonrakine geçelim. Bu ne ya? Aa, en sevdiği hayvanlar mı?
Oh yeah.
Evet.
The Amazing Digital Circus characters and their favorite animals.
En sevdiği hayvanlar yani.
Pomni. Bunny.
Ama Jax.
Jax.
Jax'e tavşan.
Bunny.
Ha.
Zooble.
İyi espri. Ne?
Chameleons.
Ha, o da değişik.
Kinger. Giraffe.
Aslan olması gerekmiyor.
Ragatha. Baby Bear.
Aa, çok tatlı.
Gangle. Red Panda.
Biraz tuhaf.
Kaufmo.
Elephant.
Clownfish.
Ha, doğru.
Moon. Wolf.
Doğru. Onu üfler çünkü.
Bubble. Blowfish.
Anlamadım. Ha, bu blowfish, tamam.
Gloinks.
Niye öyle yapıyorsun?
Ants. Gloinks Queen. Hippo.
Ayı kadar ip bu.
Kane.
Kane.
Cocaine Bear. The Mannequins. Dogs.
Bu kadar olur.
Okay, everybody, I hope you enjoyed the video. Comment
Bizim Möve Peri Fandoms bu ne çeşit bir kanalsa artık. Hiç. Bunun başkası yok mu? Arkadaşlar bu arada hatırlatayım, şu an Dijital Six karakterler ve onların en sevdiği bir şeylere bakıyoruz.
Neyse. Arkadaşlar, video çok kısa oldu ama burada sonlandıralım çünkü arkadaşlar nedense bazen benim kanalımda böyle ne o böyle fazla 19 dakikayı falan geçen şeyler de olmuyor arkadaşlar. Neden olduğunu ben de bilmiyorum ama videoyu yani burada bitirmek zorundayım çünkü fazla dakika olursa arkadaşlar yapamayabilirim. Yani video yüklenmez. O yüzden hemen bay bay deyip videoyu kapatıyorum.
Down below what you want to see next for Amazing Digital Circus characters and their favorite blank.
Dur amca, sen konuşma. Abi <laughs> adamın kanalına gittim ya.
Huge thanks to Jax for telling me all this stuff, all this info, because he's an animal too.
Tamam. Şimdi bay bay arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum.